Merhaba gençler. Beraber şu gördüğünüz sürahi çizimini yapalım. Öncelikle ne yapacağız? Öncelikle şu gördüğünüz profilin çizimini yapıp 150 döndüreceğim. Daha sonra ağız kısmı oluşturacağım. En sonunda kulp kısmı oluşturup şeklini bitireceğim. Maalesef bazı ölçüleri eksik vermiş. O yüzden bazı ölçüleri kendi tasarımıza göre şekillendireceğiz. Ön düzleme geldim. Sketch dedim. Bakın öncelikle şu gördüğünüz kısmı oluşturacağım. Burada iki tane öncelikle ortaya bir eksen atayım. Center line'ımı aldım. Orijinden başlayarak yukarı doğru bir eksen çizdim. Bakın bu boyum benim 250'ymiş. Bakın şuradan şuraya boyum 250. Bakın ne yapıyorum? Buradan geldim. 250 olarak bakın ölçüsünü verdim. Şunu şöyle biraz büyütelim ki net görünsün. Şöyle çekeyim sağa doğru. Şimdi 3 point arc'ımı aldım. Bakın şekle göre birinci noktam, ikinci noktam şuraya gelmiş. Şöyle bir eğim verdim. Aynı şekilde birinci noktam, ikinci noktam şöyle bir eğim vermiş. Şu şekilde oluştuğunu gördüğünüz gibi. Bakın CTRL'ye basarak bu noktayı tıkladım. Bu noktayı tıkladım. Dedim ki yatayda hizala. Aynı şekilde bu noktayı tıkladım. Bu noktayı tıkladım. Dedim ki yatayda hizala. Şimdi şunu biraz şöyle çekelim. Ölçü vereceğim çünkü şu araya. Şimdi şu gördüğünüz kısmın ölçüsü bakın çap 90 vermiş. Yarısı 45 yapar. Smart Dimension'ımı aldım. Bu noktayla bu nokta arası mesafe bakın 45 olarak verdim. Bakın burası gördüğünüz gibi ufaldı. Geldim alt tarafın ölçüsüne. Bakın şu ölçü lazım bana. Bakın 54 şuraya kadar. Onda şu mesafesi var. 54 artı 10 64. Yani şu ara 64 milimetreymiş. Ben 64 diye şu aranda ölçüsünü verdim. Şimdi dıştaki şu kısımların ölçüsünü vereceğim. Bakın 195'miş şu an ölçüsü. 195 olarak verdim. Bakın bunları teğet yapacağım. CTRL'e basarak bunu tıkladım. Bunu tıkladım. Dedim ki teğet yap. Bakın teğet oldu. Şöyle göstereyim şeklimi. Şimdi dıştaki şu kısmın ölçüsüne bakalım. Kaçmış. Bakın R55. Hemen Smart Dimension'ımı aldım. 55 olarak da buranın ölçüsünü verdim. Bakın hala bu siyah değil. Bir teğetlik verelim. CTRL bunu tıkladım. Hadi bu teğetmiş. O zaman buna hizalı olacak. CTRL basarak burayı tıkladım. Bu noktayı tıkladım. Dedim ki dikeyde hizala. Bakın tam tamına hale geldi. Şimdi geldim şu orta kısmı oluşturmaya. Bakın line alıyorum bir tane. Şu, pardon 3 point arkalar bir tane. Çünkü hafif aşağı doğru inmiş. Biz de aynısını yapalım. 3 point arkamı aldım. Bakın şöyle hafif bombelik var. Bombeli oluşturmuş şekilde hafif şöyle içe doğru alayım şu şekilde. Bakın line gelmiş düz olarak.
Line'ımı oluşturdum. Ve şurada 3 point arc'ımı ne yaptım şu şekilde bakın. Oluşturdum. Şöyle yapalım. Bakın CTRL basarak bu noktayı tıkladım. Origin'i tıkladım. Dedim ki Constants yakala. Bakın onu orada yakalamış oldum. CTRL basarak da bu noktayı tıkladım. Bu noktayı tıkladım. Ve eksenimi tıkladım. Dedim ki simetrik yap bunlar birbirine. Şu an şeklim oluşuyor bakın gördüğünüz gibi. Daha sonra bir ölçüye bakıyorum şu an. Şunu da şöyle alalım. Şöyle. Olmazsa şu 3 point değiştiririz. Devam edelim şu an. Kaçmış bunun R'si? R'sine bakalım. R'si 7.5'miş. Hatta bunu bir daha çizelim. Bu olmaz çünkü. Çünkü hata verebilir şimdi. Şöyle yapalım. Şöyle. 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 Hafif pompa verelim ha. Şimdi hata vermez büyük ihtimalle. Geliyorum bakın. R'si 7.5. Oluştum gördüğünüz gibi. CTRL bunu tıkladım. Bunu tıkladım. Dedim ki bunu tıkladım. Bu çizgiyi tıkladım. Dedim ki T'ye tık ver. Bakın teğet oluştum gördüğünüz gibi. Mesafesi de 7.5'muş. Burayla bu arası mesafe de 7.5'miş. Bakın bunu da yukarı kaldırdım. Bakın şuradaki dairemin ölçüsü 175'miş. 175. 175 bakın buraya da verdim. Bakın şu an oluştu gördüğünüz gibi. Başka bir şey var mı? Bakıyorum şu an. Başka görünüşte hiçbir şey yok. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir şekil 7.5, 10. Başka da yok. Bakın şu kısmı sadece trimleyeceğim. Trim'e geldim. Trim komutunu aldım. Şu kısmı benim trimle. Bakın trimlediğim zaman fazla ilişkiden dolayı hata verdi. Çünkü onu bir yere bağlamıştık az önce. Bağladığım için ölçen bir tanesi veya şuradaki ilişkiyi sil diyor. İlişkiyi silelim. İlişkiyi silelim. Bakın bu direkt mavi oldu gördüğünüz gibi. Şu mesafe 10 diye verdiğimiz zaman bu da tam tanımlı olacaktır. Bakın tam tanımlı oldu gördüğünüz gibi. Şimdi bunu döndürerek buna kalınlık vereceğim. Bakın nasıl döndürüyorum. Bakın Surface'ten, Surface komutundan. Bu sizde yoksa bunlar üzerine sağ tıklayıp şuradan Surface'i tıklayıp açabilirsiniz. O modülü. Surface modülüne geldim. Revolve Surface diyorum. Döndürerek kalınlık ver. Otomatik kendine at bakın. Döndürerek kalınlığı verdi. Bakın ne oldu alt tarafın gördüğünüz gibi şu şekilde oldu. Şöyle kesit alalım. Nasıl olduğunu bakın. Bakın gördüğünüz şu şekilde bakın bu ne at bakın. Oluştu. Şimdi üst tarafı oluşturacağım. Yani şu üst kısmı. Bakın mesafesine bakıyorum. 20 mm, yani en alttan 270. Bakın üst düzleme geliyorum. Evet, 250 itibaren 270. Üst düzleme geldim bakın. Referans geometri plane 270 olarak ölçüsünü verdim. Onayladım. Plane 1'e geliyorum. Sketch diyorum. CTRL 8 ile karşıma aldım. Bakın bir tane buraya daire çiziyorum. Bakın bir tane daire çizdim. Gördüğünüz gibi.
Şimdi bu dairemin çapı 120. Ne yapıyorum? Buraya 120 olarak ölçüsünü verdim. Bakın bu ölçüsü oluştu. Şimdi geldim şu kısmı oluşturmaya. O kısmı nasıl oluşturacağım? Bakın şuradan bir tane center line aldım. Buradan başlayıp bir tane center line çizdim. Gördüğünüz gibi. Daha sonra bakın bir tane şöyle bir doğru çizdim. Bir tane şu şekilde bir doğru çizdim. Bakın daha sonra ne yapıyorum? CTRL'e basarak bu çizgiyi, ekseni ve bu çizgiyi seçtim. Dedim ki simetrik yap. Simetrik yaptım. Şimdi fillet kıracağım. Bakın kaçmış filletimiz? R10'luk fillet. Fillet diyorum bakın. Şuraya 10 zaten. Standart değeri 10'dur. Bakın tıkladım. Ve onayladım. Bakın şu kısım oluştu. Daha sonra mesafesi 75'miş. Bakın bu nokta ile bu nokta arası mesafe 75. Açısı da 75'miş. Pardon, geri aldım tekrardan. Yanlış yaptık herhalde. Eksik ne varmış bakayım bir. Açı 75 miymiş? 37 olarak verelim şurayı. Şurayı 70 olarak değiştireyim tekrardan. 75 alalım bakın burayı. Açısını verelim. Bu çizgi ile bu çizgi arasındaki açı şöyle verelim bakın. 75 derece. Bakın ne yaptı gördüğünüz gibi tam tamına hale geldi. Trim'i aldım. Bakın burayı ve burayı trimledim. Gördüğünüz bakın şurası da oluştu. Üst tarafı. Sketch'imi onayladım. Bunu da onayladım. Bakın önce hatalı gösteriyorum. Bakın ben bu şekilde direkt ben loft yapsam. Şu an hatalı yapıyorum. İzleyin. Bakın şöyle bir şekil oluşacak. Bakın bu şekil hiç sürahiye benzemedi. Bakın acayip bir şey oldu. O yüzden buraya ben yarım çizgi vermem gerekiyor. Yani bakın şöyle göstereyim. Kuyut kur ve yarım çizgi atayacağım ben. Öncelikle ne yapıyorum? Bakın şunu tekrar iptal ettim bunu. Teğetle sildim. Bakın şimdi 3D sketch ile buna çizgiler çizeceğim. Bakın sketch'e geliyorum. Sketch'in yanındaki altındaki 3D sketch'e tıklıyorum. Bakın line'ımı aldım. Bakın buraya 4 tane çizgi yapacağım. Bir tane burayla burasına şöyle çevireyim daha net görün. Line'ımı aldım. Bakın bu noktayla bakın eksenin sağ tarafına kalacak şekilde bakın. Bu önemli. Bakın buraya gördünüz mü şu şekilde. Aynı şekilde tekrar line'ımı aldım. Bu noktayla bu nokta arasına şöyle hatta çalışayım. Aynı şekilde tekrar line'ımı aldım. Bu noktayla Bu parça çizdim bakın. Bakın daha sonra bu noktayı tıkladım. Bu noktayı tıkladım. Dedim ki X'te hizala. Pardon, Z'de hizala. Bakın Z'de hizaladım. Tekrardan CTRL'e basarak bu noktayı tıkladım. Bu noktayı tıkladım. Dedim ki Z'de hizala. Şimdi aralarına ölçü vereceğim. Orada vermiş ama burada biz verelim. Şu arasını 1 verdim. Bununla bunun arasında 7 vereyim. Tam bir ağaç şekli. Hatta 7 az geldi çünkü su buradan gitmez. Taşar kez suyumuz. Şöyle alalım bunu. Algılayamaz. Şöyle dışarı çıkarsa şimdi algılar. 7 olarak düzelttik tekrardan. Tam oluştu. O şekilde bakın ne yaptım. Şeklimi oluşturdum. Şimdi sketch'imi onayladım. Bakın Surface'ten geldim. Loft Surface. Bak burayı seçtim. Burayı seçtim. Bakın birleştirdi. Quit Curve'ye geldim. Bakın sırayla seçiyorum. Burayı seçtim. Onayladım. Burayı seçtim. Onayladım. Burayı seçtim. Onayladım. Bu çizgiyi seçtim. Onayladım. Bakın gördüğünüz gibi ne yaptık? Şu aynı ağız kısmını oluşturmuş olduk. Bu ölçüyü kafanıza göre verebilirsiniz. Çünkü vermemiş ölçüsünü. Onu ben kendi kafama göre verdim. Bak bu kısım da oluştu. Gördüğünüz gibi. İsteyen bu iki resmi birleştirelim. Bak iki yüzeyi. Şu an iki farklı yüzey var. Bak ikini surface diyorum. Bunları birleştir. Dik diyebiliriz Türkçesi. Bunu tıkladım. Bunu tıkladım. Arada boşluk varmış. O boşluğu yaklaşık 7 mikronluk boşluk. Onu da kapattım ve onayladım. Bakın şu an şeklim oluştu. Sadece kutu kısmı kaldı. Onu yapalım. Bakın önden bakıyorum şeklime. Sketch dedim. CTRL 8 ile karşıma aldım. Bakın bunda da ölçü eksik. O yüzden bunu da rastgele yapacağım. Line'ımı aldım. Bakın şöyle böyle 90 derece olarak şöyle bir şey çizdim. Bakın çizerken 90 derece çizdim zaten. Fillet diyorum. R'ler 25. 25 yazdım. Bu noktayı ve bu noktayı kırsın. Onayladım. Bakın şimdi ölçü vereceğim. Belki benzer ölçü versek yeterli. 66'ymış. Bakın herhangi bir yerine nokta koydum. Şuraya koyalım mesela nokta. Bu noktayla burası mesafe 66'ymış. Vermedi. Şimdi rastgele şu an. Çünkü ölçüsü eksik, tam yeri de belli değil nerede olduğuna dair. Onu biz kafamıza göre veriyoruz. Başka da ölçü vermemiş mi? Vermemiş. Şu 66'yı şu Tıkladım. Constraints yakala dedim. Bakın ne yaptı? Bu şekilde burayı oluşturdu. Tabii ben bunu böyle çekeceğim. Sadece o kısım şöyle olsun. Şekle benzetmeye çalışıyorum şu an. Çünkü ölçü vermediği için yaklaşık bir şekilde yapacağım. Çünkü buranın ölçüsü eksik. Bazı ölçüleri. 77 buraya vereyim sadece. Kaç ölçüsü? 77.5. Şu ölçü çünkü. 77.5 buraya verdim. Bu şekilde oluştu gördüğünüz gibi. Diğer ölçü zaten vermediği için mecbur bu şekilde bırakacağız. Açısı var mı? Var mı? Açısına bakalım. Herhangi bir açı vermemiş. Sadece 90 derece olarak buranın ölçüsünü vermiş. Başka açı maçı hiçbir şey vermemiş. Şekli böyle bırakıyorum. Sketch'imi onayladım. Bakın şu an sketch'im onayladı gördüğünüz gibi. Şimdi geldim. Şurada gördüğünüz kısmı oluşturmaya. 10'a 25'lik bakın burada bir tane elips var. Bakın ne yapıyorum? Öncelikle buraya bir tane düzlem atmam gerekiyor. Nasıl atıyorum düzlemi? Referans geometri plane çizgi nokta seçtim ve onayladım. Bakın plane'e geldim. Sketch dedim. CTRL 8 ile yanlış yere sketch mi? Yok dememişiz. Sketch dedim. CTRL 8 ile karşıma aldım. Bakın elips komutuna geldim. Boşta veya bu merkezden de yakalayabilirsiniz. Bakın geldim. Bir tane elips çizdim. CTRL'ye basarak bu noktayı ve bu noktayı tıkladım. Dedim ki yatayda hizala. Şimdi ölçü vereceğim. 25'e 10'du. Bu noktayla bu nokta arası mesafe 25. Bak bu noktayla bu nokta arası mesafede 10 mm. 10 mm. Bakın şeklim hala mavi. Çünkü tam yakalayamamışız. Onu gösteriyoruz. Bu olay. Ne yapıyorum bakın. Şunun merkezini tıklıyorum. Çizgimi tıklıyorum. Pierce diyorum, tam ortasına geçir. Veya del anlamında. Onayladım. Bakın şimdi ne yapıyorum? Bunu Swept Surface'e birleştir yapacağım. Swept Surface'e geldim. Bakın şuraya profilimi seçiyorum. Şuraya ise yolumu seçtim. Ve onayladım. Şimdi trim yapacağız parçamızı. Bakın ne yapıyorum trim yapmak için. Öncelikle Surface'ten. Bakın Trim Surface var. Trim Surface'e geldim. Bakın Mutual var, standart var. Biz Mutual kullanacağız. Bakın şimdi Selection kısmına trim yapacağım. İki tane nesne. Bu ve bu kısmı nesne yapacağım. Bakın Keep Selection işaretlersem kalacak yüzeyler. Remove işaretlersem ise silinecek yüzeyler seçmem gerekiyor. Ama önce Keep'i işaretleyin, farkını görün. Bak Keep'i işaretledim bakın. Keep Selection kalacak yüzeyler. Bakın burayla buraya kalacak dedim. Ve onayladım. Bakın şöyle kesit alalım.
Onaylayalım. Bakın görüyorsunuz tamamen içini boşalttı. Şu şekilde oldu. Gördüğünüz gibi. Bakın ne yaptı? İçini tamamen boşaltmış oldu. Bakın tam tersi olarak bunu sildim. Silinecekleri seçiyor mesela. Neler silinecek? Bakın bunu ve bunu seçtim. Onayladım. Bakın görüyorsunuz, bak şurayı açmadı. Gördüğünüz gibi. Burası kapalı oldu. Bakın bunu ben burada açacağım. O yüzden ben alttakini hani Keep Selection'ı işaretleyeceğim. Bakın Keep Selection kalacak. Yüzeyde burayla bura kalacak. Geri kalanını silsin anlamına geliyor. Bakın gördüğünüz gibi bakın şeklim bu şekilde oluştu. Şuradan yüzeyi kapatalım. Bakın şeklim gördüğünüz gibi oluştu. Şeklimiz bu. Şimdi buna render alalım bir de buna. Render'ı nasıl alacağız şimdi? Öncelikle pardon, önce kalınlık verelim. Bakın önce ne yapıyorum? Bunu thicken diyorum bakın. Thicken'a tıkladım. Bakın dışarıya doğru eş merkezli iki taraflı, içeri doğru. Ben içeri doğru 1 milim kalınlık vermek istiyorum. 1 milim kurtarırsın. 1 milim belki çok gelebilir. 0.5 milim kalınlık vereyim. Bakın ne yaptım gördüğünüz gibi. Bakın artık parçam benim bir kalınlığı olan bir parça oldu. Bunun kalıbını alacaksanız kalıbını falan ne yapabiliyorsunuz? Bu şekilde alabiliyorsunuz. Şimdi geldim ben buna render almaya. Malzeme atacağım buna. Nasıl malzeme atıyorum? Yüzeyini işaretliyorum. Herhangi bir yüzeyi. Buradan part seçebilirsin. Part seçelim, part seçelim direkt. Direkt parçaya malzeme atayalım. Bakın şuradan kapattım bunu. Class'a geldim. Bakın buradan istediğim rengi. Rengi ne yapıyoruz bakın. Niye atamadı bakalım tekrardan. Bakın şuradan. Part'ıma tekrardan malzeme atmaya geleyim. Metali kapattım. Cama geldim, cam malzemeye. Bakın ne yaptı bakın. Malzememi atamış oldu gördüğünüz gibi. Bakın malzeme de atandı. Şimdi arkaya bir sahne atayalım. Bakın şuradan render tools'a geldim. Edit sahneye geldim. Sahne ata. Bakın basic sahne atacağım. Mavi sahne. Onayladım. Bakın şuradan bir daha render al diyorum. Şu anki baktığım yöne doğru al dedim. Bakın şu an renderını alıyor. Bakın parçanızın hızına, şeyine göre, bilgisayarın hızına göre bakın renderınızı alıyor.
Bakın cam bir yüzey olduğu için parlama da yapıyor bazı yerlerde. Bunu kontrol ederek şeklinizi oluşturabilirsiniz. Bakın ne yaptık? Sürahi şeklimizi oluşturmuş olduk. Yakınlaştırıp daha güzel ne yapabilirsiniz? Şekiller elde edebilirsiniz. Sorusu olan varsa bana özelden sorabilir. Teşekkür ederim.